Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün yine sıkça sorulan bir soruyla karşınızdayım. Deneme analizi nasıl yapılır? Netlerim artmıyor, ne yapmalıyım? Bu başlıklar üzerinde konuşacağız ama öncesinde bu başlıklara geçmeden kısa bir bilgi verelim. Bu konuyla alakalı çok fazla soru geldi. Sınavın 18 ve 19'unda yapılması konusu. Şimdi bazı öğrenciler ki hocam işte 27-28'inde yapılıyordu, işte 29'unda yapılıyordu. Biz 3. haftası 4. haftası bekliyorduk. Niye bu kadar erken alındı? İşte 10 gün erken yapılıyor diyor. Arkadaşlar 10 günde sınav kazanılmaz ya da sınav kaybedilmez. Yani sınav tarihi Ağustos'tan Haziran'a çekilmedi. Yani 2 ay alınmadı elinizden. Sadece 10 gün ki biz zaten biliyoruz daha önceki yıllarda 2. ya da 3. haftasında oluyordu sınavlar. Yani beklenen bir şeydi. Biz kendimizi en kötü ihtimale göre hazırlayıp ayın 14'ü 15'inde sınav olacakmış gibi düşünmeliydik. Yani niye ay sonu diye düşünüyoruz? Dediğim gibi daha önceki yıllarda 2. 3. haftasında yapıldığı için yine yapılabilir. Bunda sorun yok. Enseyi karartmaya da gerek yok. Dediğim gibi 10 günde sınav kazanılmaz ya da sınav kaybedilmez. Çalışmalarınıza aynen devam edin. Gelelim asıl meselemize. Net artışı konusu. Şimdi arkadaşlar net artışlarının yaşanması gereken ayın içerisindeyiz. Neden? TYT büyük çoğunlukla bitti ya da tamamen bitirdik. O yüzden tüm konularımız bittiği için eksiklerimizi daha net görebiliriz. Örnek veriyorum 40 netle başlayan biri 55-60 netlere çıktıysa artık burada 60 netten bu 80 netlere çıkacağı kısım bu kısım. Neden bu kısım? Çünkü gerçekten yapamadığımız konuları belirleyeceğiz. Nasıl belirleyeceğiz? Örnek veriyorum 5 tane deneme çözdük. Bu 5 denemede her denemede Türkçe'de 5 denemenin 3'ünde noktalama işaretini yanlış yapmışım. O zaman benim bu noktalama işaretini programıma eklemem lazım. Ya da tarih çalışıyorum. İlk soru mesela Orta Asya Türk Devletleri'nden gelir. 5 denemenin 4'ünde, 3'ünde, ikisinde yanlış yapmışım. O zaman bunu programa dahil etmem gerekir. Yani yara bandı eksik olduğumuz noktaları tespit edip oralara çalışarak net artışı sağlayabiliriz. Deneme analizlerimiz bu aylar içerisinde önemli. Hocam TYT bitmedi diyenler, TYT'yi bitirmeyenler de büyük ihtimal AYT ile birlikte götürenlerdir diye düşünüyorum. Onlar için çok problem değil. Eğer AYT'yi de çok sağlam bir şekilde getirdilerse TYT bitmediyse de çok fazla sorun olmayacaktır. Şimdi denemede 3 tane önemli husus var. Şimdi genelde öğrencilerimiz yanlış yaptığı soruyu ve boş yaptığı soruyu analiz edip konusunu programına dahil ediyor. Buraya kadar sıkıntı yok. Bütün öğrenciler bunu yapıyor. İşte hocam diyor yanlış yapmışım. Ben onu işte Tekrar çalışacağım, programa dahil edeceğim. Ama öğrencilerin kaçırdığı üçüncü bir nokta var. O üçüncü nokta ise zaman alan doğrular. Şimdi doğru yapıyoruz ama zamanımızı alıyor. Şimdi birçok öğrenci şunu söylemiştir. Hocam sürem olsaydı ben en az 5 net daha yapardım, işte 10 net daha yapardım diyor. Neden zamanı yetişmedi diyoruz işte. Hocam diyor çok zamanımı aldı sorular. Tamam da diğer öğrenciler yetiştiriyor. İşte burada senin bir soruya 1 dakika ya da 2 dakika ayırman gerekirken 10 dakika, 15 dakika ayırdığın ortaya çıkıyor. Sen bir soru burada da neyden kaynaklı olabilir? 1. Konuyu tam öğrenmemiş olabilirsin. 2. Bol pratik yapmamış olabilirsin. 3. Soruyu formüllerle değil daha uzun yoldan çözüyor olabilirsin. Mesela sosyal medyada görüyorsunuz değil mi? Böyle hani daha basit hesaplama yöntemleri varken tek tek yazıyorlar. Bunlar da bize zaman kaybettiriyor. O yüzden bu zaman alan doğrular kısmına dikkat etmemiz lazım. Bu konuları da doğru yapsak bile programımıza eklememiz lazım. Çünkü burada bol alıştırma yaparak hızlanırsak bize zaman kazandırır. Bir soruyu 10 dakikada değil 8, 2 dakikada çözersek geri kalan 8 dakikada bir 2-3 soru daha çözebiliriz. Yani TYT'deki zaman problemini bir nevi halletmiş olabiliriz. O yüzden deneme çözerken zaman olan doğrularınızı da dikkat edin derim. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.